Güzel yolcu güle güle.
Bu ilaç hemen uyutur seni Belgin'cim. Benim salak şoför dolaşmaya gitmiş. Sizin salak ortalıklarda yok. Var mı benden isteğin hayatım?
Oğlumu istiyorum Hulusi. Oğlumu. Niye bırakıp gittin beni oğlum? Niye oğlum? Hulusi. Oğlumu getir.
Tamam.
Hulusi.
Aa.
Oğluşum.
Belgin tamam Belgin'cim getiriyorum. Tamam Belgin'im. Belgin. Belgin. Belgin bak. Aa. Belgin bak getirdim işte. Oğlum tut bakayım annenin elini. Tut tut. Tut tut. Heh. Söz ver bakayım bir daha gitmeyeceğine.
Peki Hulusi amca.
Ne Hulusi amcası baba baba. Dalga mı geçiyorsunuz bir de? Şoför gelir gelmez hemen fırlayın. Bırakma annenin elini yavrucuğum. Bırakma.
Oğluşum benim. Oğluşum. Oğluşum.
Buradayım anneciğim benim.
Vahi. Belgin'ime bir şey olsa vallahi yakarım ortalığı. Dağıtırım. Taş üstünde taş bırakmam vahi. Anlıyor musun vahi? Nihayet. Çalıştır arabayı vahi. Çalıştır.
Çabuk ol. Çabuk ol hadi.
Korkma anne, yanındayım.
Tarım. Tarım.
Buradayım anne.
Tarım. Tarım.
Korkma annem, yanındayım.
Allah razı olsun Alfonso kardeş. Artık böyle dönüşümlü bir ben bir sen idare edeceğiz.
Ne oluyor burada?
Oo, teyzem her elini tutanı oğlu Tarık sanıyor. Naz bak, otomatik araba kullanmanın faydaları. Bir yandan arabayı kullanırken bir yandan arka koltukta yarı baygın seni oğlu sanan teyzenin elini tutabiliyorsun.
Kes Ümit ya.
Korkma anne, yanındayım.
Oğluşum.
Belgin.
Nerede kaldınız merak ettik.
Arabayı baban kullanırken hastaneyi bırak, ölse cenazesine yetişemezdik. Tövbe tövbe. Canım nasılsın, iyi misin?
1-2 saat dinlenince hiçbir şey kalmaz dedi doktor.
Heh.
Hulusi.
Söyle Belgin'im, söyle canım, söyle hayatım, söyle gözümün nuru.
Tarık nerede?
Ne bileyim nerede? Bilsem kolundan tutup getireceğim. Bak anneni ne hale soktun diyeceğim.
Demin buradaydı.
Ha, o Tarık. Seni diyor.
Beni tek başına taşıdı aslanım.
Bu mu taşıdı? Ya bu kendini zor taşıyor be.
Tarık'ım, benim tatlı oğluşum.
Pek de tatlıdır oğluşu.
Benim güzel gözlü oğlum.
Ne kadar da güzeldir gözleri. Gözü kör olmasın senin oğlunun. <laughs>
Vallahi merak ettim şu çocuğu.
Dünyanın en yakışıklı erkeği benim oğlum.
Olmaz olaydı serseri. Bir de Avrupa Birliği'nden tescil ettirmiş, her milletten sevgilisi var.
Elimi tuttu Hulusi. Saçımı okşadı.
Hı?
Korkma, ben yanındayım diye fısıldadı kulağıma. Sonra başını dayadı göğsüme.
Hı?
Yok Hulusi amca, vallahi ben öyle bir şey yapmadım yani. Zaten o odaya getirilirken biz aşağıda kayıt yaptırdık değil mi Naz?
Doğru doğru. Doktor nabzına bakıp göğsünü dinleyiverdi herhalde.
Ha, doğru, kesin doktordur o, başka kim olabilir ki?
Tabii.
Tabii tabii.
Bütün dertler bitti. Şimdi de babamın ve kardeşimin küslüğüyle uğraşıyoruz. Bir bunlar eksikti ya. Uf. Ben ne yapayım ya şimdi bu ikisini?
Bence gidin tek tek konuşun.
Sana soran oldu mu?
Evet, siz? Ben ne yapayım şimdi bu ikisini diye sordunuz. Etrafta bir tek ben varım.
Sen olsan ilk önce hangisiyle konuşurdun?
Kardeşimle.
Suna Hanım! Babam nerede?
Tarık.
Baba konuşabilir miyiz biraz?
Tabii kızım. Ya durma orada, otur şöyle.
Baba ailevi bir mesele.
Canım Tarık da aileden sayılır.
İstersen çöpçüyle postacıyı da nüfusa geçir. Onların ne eksiği var şoförden?
Ben müsaadenizi isteyeyim efendim. Ne zaman isterseniz konuşuruz nasıl olsa. Ne de olsa siz benim babam sayılırsınız.
Kızım ne istersin şu çocuktan?
Uzak durmasını. Baba konuş şu Ümit'le ha?
Asla gelip özür dilemedikçe katiyen bir tek kelime konuşmam. Rezil etti beni.
Kızım git bir sıcak çorba yap.
Tamam.
Hulusi.
Belgin, iyi misin hayatım?
İyiyim Hulusi. Tarık'ımı gördüm, nasıl iyi olmam.
Belgin, hayatım, Tarık değildi o. Seni muayene eden doktordu. İlacın etkisiyle hayal gördün herhalde.
Ama yapardı değil mi Hulusi?
Ne? Ne canım?
Yani haberi olsa beni görmeye gelirdi.
Ha, gelirdi tabii hayatım, gelirdi tabii. Hadi sen konuşup yorma kendini. Ben bir telefon edip hemen geliyorum. Alo Münir. Kaç oldu gecelik repo? Dinle beni. Belgin'in durumu fena.
Korkma anne, yanındayım.
Sen Necati Bey diye birinden bahsediyordun. Hı, psikolog. Münir delirtme beni. Kadın Tarık beni görmeye geldi diyor. Psikolog, psikiyatr. Bunu mu tartışacağız? Tövbe tövbe. Şu adamı yarın bir ara bakalım. %12,4 diyorsun he?
Hulusi, hayal görmemişim bak. Tarık gelmiş beni görmeye. Bak bak ne yazmış görüyor musun avucumun içine?
Ha?
Japonca seni seviyorum yazmış. Tarık, oğluşum. Tarık, oğluşum.
Ah Tarık ah.
Adamcağız okusun adam olsun diye yurt dışına göndermiş. Sen paraları orada gavur hatunlarla ye.
Vay ahlaksız.
Tuh terbiyesiz.
Bir de yalan söylemiş zavallı anasına babasına. Yıllarca ben orada okuyorum ediyorum diye. Kadın öğrenince tabii kahrolmuş.
Yazık ya. Sen doğur büyüt onca emek ver. Besle kargayı oysun gözünü.
Dur dur dur, dahası da var. Bir de babası bir daha yurt dışına gidemesin deyince sen vur kapıyı terk et evi.
Dımdızlak bırak anacığını yapayalnız. Ah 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 ah.
Ah ah. Benim elime düşecek böylesi. Şöyle alacağım karşıma. Yüzüne bakıp vallahi. Yanlış anlama Tarık kardeş. Sen buradasın diye öyle sana şey diyorum. Farzı misal yani. Üstüne alınma.
Yok yok. Alınmıyorum.
He.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Niye gitti şimdi bu?
Hisli çocuk.